Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün konumuz EBOB problemleri. EBOB problemlerine geçmeden önce anahtar kelimelerimizi bakalım nelermiş, sorularda kullanmamız gereken yerler. Bütünden özdeş daha küçük parçalar elde etmemiz hedefleniyorsa EBOB'dan yararlanacağız. Peki bu anahtar kelimelerimiz neler? Eşit büyüklükte, eşit uzunlukta, eşit aralıklarla, eşit hacimli, eşit alanla bölen kelimelerini görüyorsak ne diyeceğiz? EBOB problemi diyeceğiz. Peki bazı problem türlerimiz var. Bunlara bakalım. Yani en çok çıkan problem türlerimiz. Çuvaldaki un, şeker ve benzeri maddeler özdeş paketlere bölünecekse, bidonlardaki sıvılar özdeş şişelere doldurulacaksa, kumaş ruloları eşit parçalara ayrılacaksa, bahçe tarla etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilecekse, ölçüleri farklı çubuklar özdeş parçalara ayrılacaksa, bir bütün özdeş parçalara ayrılıyorsa, yani bütünden parçaya gidiyorsak EBOB problemi diyeceğiz biz buna. Hepsinin ortak yanı nedir? Bakın hep bütünü parçalara ayırmamız. Şimdi bakalım problemlerimize başlayalım. Örneğin burada ne verilmiş? 52 kilogram A pirinci ve 39 kilogram B pirinci birbirine hiç karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükte poşetler ile paketlenecektir. Evet, hemen bulduk. Bakın burada nerede bizim anahtar kelimemiz? Eşit büyüklükteki poşetler ile paketlenecektir. Peki iki tip sorumuz var burada. Birincisi, poşetler en çok kaç kilogramlık olabilir? En az kaç poşete ihtiyaç vardır? Şimdi bunların ikisi birbirinden farklı sorular. Öncelikle en çok kaç kilogramlık olabilir dediği anda EBOB uygulamam gerekiyor. 52 kilogram ve 39 kilogramın EBOB'unu bulalım bakalım. 52 ve 39'un EBOB'unu bulmayı zaten öğrenmiştik. Hemen algoritmamızı çizdik. 2'ye böldük 26, 39, 2'ye böldük 13, 39. Bakın satırlarda aynı anda bölen olmadığı için işaretleme yok. Ama 13'e geldiğimde ikisini de aynı anda bölen asal sayım 13. Yani asal çarpanım 13. Demek ki 52 ve 39 sayılarının en büyük ortak böleni 13. O zaman ne oluyor? Bakalım. 52 ve 39 sayılarının birimi kilogram olduğundan bulduğumuz EBOB değerinde birimi kilogram olması gerekiyor. O zaman biz poşetleri en çok 13 kilogramlık ne yapabiliriz? Poşetlere ayırabiliriz. Peki kaç tane poşete ihtiyacımız var ama en az? O zaman ne yapmam gerekiyor? En az sayıda poşet istiyorsam En büyük kilogramlı poşetleri seçmem gerekiyor. Yani burada bulduğumuz EBOB'dan yararlanacağız. Her poşetin 13 kilogramlık olması gerektiğini zaten ne yapmıştık? Sol tarafta bulmuştuk. O zaman 52 kilogramlık A pirincini 13 kilogramlık poşetlere ayıralım. 13, 13, 13, 13. Kaç tane poşet çıktı? 4 tane poşet A çuvalından geldi. B pirincinden bakıyorum. 39'u 13, 13, 13 parçaladım. 3 poşette buradan gelmiş oldu. Toplamda ne kadar poşete ihtiyacım var? 7 tane poşete ihtiyacım var. 75 litre zeytinyağı ve 90 litre ayçiçek yağı birbirine hiç karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde en büyük hacimli şişelere doldurulacaktır. Hatırlayalım, neydi bizim bir tane şurada. Bakın bidonlardaki sıvılar özdeş şişelere doldurulacak. O zaman EBOB buluyorum. 75 ve 90 sayıların hemen EBOB'unu buluyorum. Bakıyorum burada 3 ve 5 sayıları aynı anda satırları böldü algoritmada. O zaman çarpıyorum. Şişelerimin hacmi ne kadar oldu? 15 litrelik şişeler olmalıdır. Peki en az kaç şişeye ihtiyacım var? Yine nereden faydalanmam gerekiyor? Sol taraftan, yani şişelerin hacminden. O zaman bakıyorum 75 litre içinde kaç tane 15 litre vardır? 5 tane. 90 litre ayçiçek yağının içinde 15 litre kaç şişe vardır? 6 tane. Toplamda 5 artı 6'dan 11 tane şişe gereklidir. İkinci sorumuza devam edelim. Büyüklükleri 60 metrekare ve 45 metrekare olan iki farklı kumaş hiç artmayacak ve en büyük alana sahip olacak şekilde ne olacakmış? Eşit parçalara ayrılacaktır. Hemen bakalım şurada EBOB problemleri tablomdan hangi soru acaba? Hangi soru tipi? Tabii ki de rulo kumaş parça kumaşlara ayrılacaksa, değil mi? Eşit parça. O zaman ne yapmam gerekiyor? 60 ve 45 sayılarının EBOB'unu bulmam gerekiyor. Hemen buluyorum. EBOB'um buradan kaç? 3 ve 5 sayıları satırları aynı anda böldüğü için çarpım durumunda aldım. 3 kere 5'ten 15 metrekare olmalıymış her bir kumaşım. Peki kaç parça kumaş elde edilir? Bunun cevabını bulmam için öncelikle sol taraftan yararlanmam gerekiyor. Her bir kumaş 15 metrekare ise demek ki 60 metrekarenin içinde kaç tane 15 metrekare vardır? 4 tane. 45'in içinde 15 kaç tane vardır? 3 tane vardır. Toplamda 7 parça eşit kumaş elde edebilirim.
Üçüncü soru tipime geçtim. Dikdörtgen şeklindeki bir parkın etrafına köşelerde de olmak şartıyla eşit aralıklarla en az sayıda ağaç dikilecektir. Bu parkın kenar uzunlukları 52 metre ve 36 metre olduğuna göre kaç metre aralıklarla ağaç dikilmelidir? Şimdi hemen bakıyorum sorunun içinde hemen anahtar kelimeleri arayacağım. Neyi aradım? Eşit aralıklarla en az sayıda ağaç dikilecektir. Hemen EBOB problemleri tablomu açıyorum. Bakıyorum hangi problem türü? Tabii ki de bahçe tarla etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilecek soru tipi. O zaman ne yapmam gerekiyor? Buradaki 52 metre ve 36 metre neyini bulmam gerekiyor? En büyük ortak bölenini bulalım algoritma yöntemiyle. Hemen 2 ve 2 sadece satırları böldü. Onun dışında aynı anda bölen bir sayı yok. O zaman 2 kere 2'den 4 metre aralıklarla ne yapmam gerekiyor? Ağaçlarımı dikmem gerekiyor. Peki gelelim en az kaç tane ağaca ihtiyacım var? Şimdi en az kaç ağaca ihtiyacım var sorusunda ne yapmam gerekiyor? Aralıkları en büyük tutmam gerekiyor. Yani sol taraftaki 4 metreyi kullanmam gerekiyor. Biz burada iki yöntem kullanıyoruz. Birincisini hemen hatırlayalım. Bakın ne yapıyorduk? Normalde şekil çizerdik, değil mi? Hemen 4 metre aralıklarla burası 36 metre ise derdik. İşte 9 aralık var derdik. 52 metre dersek buraya işte 4 parçaya ayırırız. 13 burada aralık var derdik. Bir de köşeleri eklerdik. Ne olurdu buradan? 9, 13'ü toplardık. Kaç yapar? 22. 2 katını alırız. 44 derdik. Ancak ne yapmam gerekiyor? Kısa yoldan artık faydalanmam gerekiyor. Bu da nedir? Çevreyi bulurum. Çevre nedir? Kısa kenar ve uzun kenarın toplamının, yani 52 ve 36'yı topladık 88, 2 katı 176 metredir. Bunu aralığıma bölüyorum. Yani 4 metreye bölüyorum. O zaman 44 adet ne gerekliymiş? Ağaç gerekliymiş. Yani burada uzun uzun ben şekli çizeyim. Tek tek kaç aralık var? Kısa kenarda, uzun kenarda kaç aralık var diye hesaplamayacağız. Ne yapacağız? Dikdörtgenin çevresini bulacağız. Aralıklarımı hemen tespit ettim. Sol tarafta EBOB ile 4 metre. 4'e böldüğüm anda kaç tane ağaca ihtiyacım varsa ortaya çıkıyor. Evet, dördüncü soru tipimize geldik. Uzun kenarı 36 cm, kısa kenarı 24 cm olan bir karton üzerine hiç boşluk kalmayacak şekilde eşit büyüklükte kareler çizilecektir. Karenin bir kenarı en çok kaç santimetre olur? Kartona en az kaç tane kare çizilir? Hemen EBOB problemleri tablomdan yararlanıyorum.
Bakın hangisi? Hemen arayalım, arayalım, arayalım. Ne yapmam gerekiyor? Tabii ki de bütünden özdeş parçalara gitmem gerekiyor. Yani EBOB problemi olduğunu bir kez daha karar verdik. O zaman 36 ve 24 sayılarının en büyük ortak bölenini buluyoruz. 2'ye bölündü, 2'ye bölündü. Aynı anda sayılarım algoritma yardımıyla bir de 3'e bölündü. Çarptık bunları. EBOB'un buradan kaç geldi? 12 santimetre oldu. Gelelim B şıkkına. Kartona en az kaç tane kare çizilir? Hemen kartonumuzu temsili çizelim. Kısa kenarı 24 santimetre, uzun kenarı 36 santimetre olan bir karton. 12 santimetrelik, bakın bir kenarı 12 santimetre olan kareler çizeceğim. O zaman 24'ün içinde 12, 2 tane vardır. Yani buradan 2 parça çıkar. 36'nın içinde 12, 3 parça vardır. Buradan da 3 parça çıkar. 2'ye 3'lük. O zaman 6 parça kare oluşur. Bize 72 ve 64 sayılarını tam bölen en büyük doğal sayı A, en küçük doğal sayı B ise A eksi B ve A artı B kaçtır? Bize bu soruluyor. Hemen bakalım EBOB problemleri tablomdan. Baktığımda burada neyi arıyorum? Bakın yukarıda bölen, değil mi? O zaman EBOB kullanmam gerekiyor. Zaten en büyük ortak bölen. Şimdi 72 ve 64 sayılarını bölen en büyük tam sayıyı bulalım. EBOB'u buluyoruz. 2'ye böldü, 2'ye böldü, 2'ye böldü. Aynı anda bölen sayıları aldım. En büyük ortak bölenim 8. İkisini de ne yapabilirim? 8'e en büyük bölebilirim. Peki zaten her doğal sayının en küçük böleni nedir? En küçük doğal sayı böleni 1'dir. O zaman B de 1. A eksi B 8 eksi 1'den 7 olur. A artı B 8 artı 1'den 9 olur. Evet, dersimiz burada sona erdi. EKOK konusunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.